Güzel şehir Diyarbakır'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir içerik yapacağım. Görmeye alışkın olduğunuz Instagram'dan sonra YouTube'da da güzel bir Diyarbakır vlogu çekmek istedim dostlar. Şu an Diyarbakır'ın en güzel semti dediğim noktadayım. Sur içindeyim arkadaşlar. Ve Diyarbakır'a gelip de aç kalmak olmaz. Önce bir kahvaltıyla başlayacağız dostlar. Size hem uygun hem de çok lezzetli bir Diyarbakır kahvaltısı yaptıracağım. Gelin hep beraber kahvaltıya geçelim o zaman. Evet, kahvaltıyla başlayacağız dedik. Size uygun, hesaplı ve çok lezzetli bir kahvaltıyla geldim dostlar. Kolay gelsin ustam.
Merhaba abi, hoş
İşte bu görmüş olduğunuz nedir ustam?
Bunlar Diyarbakır çöreği, bayram çöreklerimiz.
Bayram çöreğimiz her mevsim yapılıyor.
Bizde her zaman var.
Çok güzel.
Sabah, öğlen, akşam. Her
Çok da lezzetli. Zaten birazdan çöreklerimi alıp Diyarbakır örgü peynirini alıp Ulu Cami'nin önünde çok güzel bir kahvaltı yapacağım.
İnşallah.
O zaman bize bir tane çörek ver ustam.
Başım.
Teşekkür ederim. Oh, taze taze, sıcak sıcak hazırlanıyor.
Küçük bile dilimleyeyim.
O dilim de yapıyor ustam. Tabii ki. Ne kadar ustam fiyatı?
Ya şu an 20 lira.
20 lira. Evet, 20 liraya çörek aldım. Çok uygun gerçekten. Çöreğimizi aldık. Şimdi sırada Diyarbakır'ın en güzel peyniri, örgü peynirinde. Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim abi, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Peynirin var mı ustam?
Evet, var abi.
O zaman bize bir peynir sar.
Bir sürü lezzet peynirimiz var.
Harikasın sen.
Geçebilirsiniz abi.
Bana tek kişilik örgü peyniri.
Tamam abi, geçebilirsiniz.
Tamam. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler. İşte böyle küçük bir dükkan. Aradığınız bütün kahvaltı çeşitlerini bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Kavurmasından, peynirinden, yumurtasından, meyvesinden. Ustam aynı zamanda burada kahvaltı tabağı da hazırlıyor herhalde. Esnaf usulü değil mi? İşte bak görüyorsunuz. Zaten bunlar yeterli. Çok çeşite gerek yok. Evet. Çok lezzetli. Böyle kahvaltı ne kadar ustam?
400 lira.
400 lira. Çok güzel. Ben şimdi buradan peynir alacağım tabii. Evet, ustamız peynirimizi hazırlıyor. Diyarbakır'ın vazgeçilmezi örgü peyniri
Erimiş otlu peynir bıraktım.
ve erimiş otlu peyniri. Harika lezzet. Onu paket yapalım ustam. Ben Ulu Cami'nin önünde yiyeceğim onu. Bir kişilik.
Örgü peynir de bıraktım biraz.
Buradan bir kişilik peynir aldığımızda ücret ne kadar ustam şu an? Bakalım.
Şu an bu ücret 60 lira.
60 lira. Evet. 60 liraya da peynirimizi aldık dostlar.
Haşlanmış yumurta istersen bırakabilirim.
Yok, gerek yok. Peynir yeterli bana. Teşekkür ederim. Sağ olasın ustam.
İkram yapacağız biz bunları.
Abi olmaz. Zahmet etmeyin. Bak işte Diyarbakır insanı bir de bu kadar da misafirperver arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Söylemeden geçemiyorum ama ustamın parasını vereceğim ben. Olmaz.
Bak ikramları görüyorsunuz işte. Yani Diyarbakır'da 0 TL ile aç kalmazsınız arkadaşlar. Cebinizde paranız olmasın, sizi ağırlarlar, yedirirler, içirirler.
Diyarbakır'da ezbirçiyim he. Tık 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 ezbirçiyim.
Ezbirçime. Evet.
Tamamdır.
Evet, güzel bir tabak. Ezbirçime deyin, size böyle bir tabak hazırlanıyor. Elinize sağlık ustam. Evet dostlar, 20 liraya çöreğimi, 60 liraya da peynirimi aldım. Şimdi çok güzel bir yerde de çayımızı içeceğiz. Bakalım maliyet hesaplaması yapacağız. Şimdi 20 liraya çöreğimizi aldık. Diyarbakır çöreği. 60 liraya da Diyarbakır'ın en güzel peynirini aldık. Örgü peynirini. Çok güzel bir yerde de çay içeceğiz dostlar. Şu an Ulu Cami'nin önünde bulunuyorum. Görmüş olduğunuz alandayım. Çayımızı da içelim, kahvaltıyı hesaplayalım arkadaşlar. Ne kadar mal olduğunu size belirteceğim. Kolay gelsin ustam.
Hoş geldin.
Bir çay alabilir miyim?
Buyurun hocam.
Ne kadar ustam fiyat?
10 lira.
10 lira, evet, 10 liraya da çayımızı aldık dostlar. Kahvaltıya geçeceğiz. Diyarbakır'ın en güzel kahvaltısını Diyarbakır'ın en güzel meydanında yapıyorum. Burası Ulu Cami'nin olduğu meydan dostlar. Kahvaltı hesaplamasına geçelim. Çöreğimiz 20 lira, çayımız 10 lira. Peynirimiz de yanındakiler ikram da arkadaşlar. Peynirimiz de 60 liraydı arkadaşlar. Toplam 90 liraya Diyarbakır'ın en güzel kahvaltısını yapıyoruz. O zaman başlayalım dostlar. Biraz canınız isteyebilir ama hakkınızı helal edin. Peynirimiz. Çörek. İnanılmaz lezzetli. Kafede 60 liraya çay içmeye gerek yok arkadaşlar. Ulu Cami'nin önünde Sevenler Çay Evi. Reklam değildir, tavsiyedir arkadaşlar. 10 numara çay içebilirsiniz. Ha, paranız mı yok? Ezbirçim deyin. Burada akan sular duruyor arkadaşlar. Abi ezbirçim. Bak hemen hemen ezbirçime. Ezbirçime deyince bak kodlamayı yanlış yaptım. Harfi eksik yaparsanız aç kalırsınız. Ezbirçime. <laughs> Kahvaltımızı yaptık. Karnımızı doyurduk. Şimdi sıradaki durağımız Ulu Cami olacak. İslam'ın 5. Harem-i Şerifi, Anadolu'nun en eski camisi ve içerisinde güneş saati bulunuyor arkadaşlar. Hiçbir yerde olmayan tarihi bir alan. Burayı da mutlaka gezmelisiniz dostlar.
Evet, içeride çok güzel bir ambiyans var. Çok manevi bir yer dostlar. Turistlerin de akın akın geldiği önemli bir nokta. Çok güzel kuşlar bulunuyor bakın. Aynı zamanda burada yazma eserlerin olduğu bir kütüphane de bulunuyor dostlar. Şimdi oraları da gezeceğiz. İşte görmüş olduğunuz kısım güneş saati. Eski insanlar saat kavramını güneş saatiyle buluyormuş. Güneşin düşme açısına göre saati buluyorlarmış. Tabi bunun hakkında çeşitli rivayetler var. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Burada güneş saati de korunuyor arkadaşlar. Önemli bir nokta. Mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken bir nokta. Orta kısımda şadırvan bulunuyor. Şöyle giriş kısmı çok güzel. Çok güzel fotoğraf çekilmeli köşeler bulunuyor dostlar. Aynı zamanda burada yazma eserlerin olduğu çok da güzel bir kütüphane var arkadaşlar. Şimdi kütüphaneye gireceğiz hep beraber. Aynı zamanda burada size bir sürpriz bilgi vereceğim arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz alan tarihi bir yer ve yazma eserlerin olduğu, işte burada bir de sergi var arkadaşlar. Evet. El yazması Kur'an-ı Kerim kitapları var burada. Evet. Kaç bin yıllık el yazması eserler dostlar. Sürprizden bahsetmiştim dostlar. İşte görmüş olduğunuz alan, bu yapıda herhangi bir çökme, kayma olması durumunda buradan anlaşılabiliyor dostlar. Bu sütunlar döndüğü sürece yapıda herhangi bir hasarın olmadığı anlaşılıyor. Ancak bu sütunların birinde herhangi bir hareket kaybı olursa eski insanlar bu yapıda bir hasar olduğunu anlayıp daha sonra onarıma gidiyorlarmış arkadaşlar. Böyle ilginç de bir yer var arkadaşlar burada. İşte görüyorsunuz. Burayı da mutlaka Diyarbakır rotasına eklemelisiniz arkadaşlar. Gezimize devam ediyoruz.
Keyvan olur. Ya burada örneklerin olduğu gibi bak üç tarafı kapalı.
Evet, az önce bir amcamızdan bilgi aldık. Ulu Cami'nin içerisinde böyle bir alan bulunuyor ve Kabe'deki bir taşın parçası varmış. Hacerül Esved'in parçası burada bulunuyormuş arkadaşlar. Gizli bir geçit var burada. Tabii içeriye geçemiyoruz. Evet, İslam'ın 5 harem-i şerifinden biri arkadaşlar. Anadolu'nun en eski camisi ve içeride çok manevi, çok huzurlu bir ortam var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Diyarbakır'ın çok da güzel sokakları bulunuyor arkadaşlar. Rengarenk buralar. İşte görmüş olduğunuz yer Ulu Cami'nin yanında bulunuyor. Ulu Cami'nin hemen yan tarafında çok güzel bir sokak var. Burada fotoğraf çekilip oturup dinlenebilirsiniz. Aynı zamanda çay kahve de içebilirsiniz de arkadaşlar. Şu an Diyarbakır'ın ara sokaklarında kaybolmuş durumdayız. Tabii kaybolmuş derken keyiften kaybolduk arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz çok güzel sokaklarımız bulunuyor burada. Az önce Ulu Cami'nin yan sokağındaydım. Şu anda Telgrafhane sokaktayım. Telgrafhane sokağı da çok beğeniyorum ben. Rengarenk. Aynı zamanda canlı müzikler dinleyebileceğiniz, çay kahve içebileceğiniz güzel bir sokak. Renk cümbüşü burası adeta. Çok keyifli bir yer. Kesinlikle burayı da tavsiye ediyorum. Diyarbakır'a geldiğinizde burayı da rotanıza eklemelisiniz arkadaşlar. Rengarenk buralar gerçekten. O Diyarbakır'ın renkli halini yansıtıyor bu sokak. Güzel de butik kafeler bulunuyor dostlar burada. Gezimize kaldığı yerden devam ediyoruz.
Sıradaki durağımıza geldik. Burası da Diyarbakır'ın en önemli noktalarından biri. Ulu Cami'nin karşısında bulunan Hasan Paşa Hanı. Geçmişte kervanlar buraya gelip bu görmüş olduğunuz odalarda konaklıyorlardı. Kervanların böyle mola verdikleri bir yer. Şu ansa turistik bir yer. Çok güzel bir ortamı var. Aynı zamanda işte kahvaltıcıların olduğu, çay kahve içebileceğiniz, hediyelik eşya satın alabileceğiniz bir yer haline gelmiş dostlar. Diyarbakır rotasına mutlaka eklemeniz gereken bir yer arkadaşlar burası da. Çok keyifli. Yazın sıcağında bile burası serin arkadaşlar. Taşların özelliğinden dolayı böyle keyifli bir yer. Aynı zamanda hediyelik eşyalar da satın alabiliyorsunuz dostlar burada. Kahvaltı yapabiliyorsunuz. Çayınızı, kahvenizi içebiliyorsunuz. Diyarbakır rotasına mutlaka eklemeniz gereken bir yer arkadaşlar. Burası da Hasan Paşa Hanı, Ulu Cami'nin karşısında bulunuyor. Bu belirtmiş olduğum yerler birbirine çok yakın yürüme mesafesi olarak. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Takip edin, beğenin, sevdiklerinize gönderin. YouTube içerikleri devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.